Merhaba kardeşlerim, abilerim. UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben ve oğlumla bugün harika bir maç yapacağız diye düşünüyoruz, öyle mi?
Evet.
Doğru. Evet, harika yapacağız çünkü ezeceğim. Fena şekilde ezeceğim. Ben karşınızda Liverpool'la ve oğlum Real Madrid'le beni ezmeye çalışacağını söylüyor.
Real Madrid.
Ama öyle mi olacak? Tabii ki öyle olmayacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Onaylayalım. Evet, Konsolog kardeşim bu arada abone olmayan kardeşim abone olarak beğeni butonuna basarak bizlere destek verebilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Şimdi beyaz alıyorsun. Ben de şöyle fark.
Kırmızıyı alırsan daha iyi olur ama.
Evet, kırmızı olsun, zıt olsun renkler. Bakalım kupa bugün kime gidecek? İstekleriniz olursa kardeşim her zaman söylediğim gibi yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu arada videonun hemen altındaki açıklama bölümünde de sosyal medya linklerimiz var. Oradan da takip edebilirsiniz kanalımızı. Çünkü sürpriz canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Sürpriz canlı yayınlar eşliğinde. Cuma cumartesi yayınlarımız. Bunun yanında diğer günlerde sürpriz yayın oluyor.
And here it is, the last lap in the season-long race for the trophy.
Onları da Discord ve Instagram üzerinden haberdar ediyorum sizi.
Millions of viewers from around the world are tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final.
Of of of, topa bak.
A warm welcome from me, Derek Ray, joined here on the commentary box, as always, by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Abi bunu var ya, buz gibi içinde bir limonata olacak. <laughs> İçeceksin.
And with the atmosphere building to fever pitch, we're just minutes away from kick-off time.
Hadi bakalım. Heyecan doruklarda.
It is Liverpool facing Real Madrid.
Arkadaşlar cumartesi yayınımız çok uzun oluyor. Sabaha kadar sürüyor.
Well, Derek, you just wonder what those players are thinking right now.
Herkesi bekliyorum.
Some will be nervous, some will be excited, and some may be anxious.
FIFA'da oynadığımız oluyor takipçilerimizle. Oyunlar da oynuyoruz. Hepinizi beklerim.
But once that whistle blows, we're going to be in for an absolute classic here.
Evet. Normalde kardeşim buralarda müzikler oluyor ama telif haklarından dolayı <laughs> müzikler kesilmiş durumda. Heyecan dorukta. Haydi. Isınmamızı yaptık. O kalecinin boya bakar mısın?
Yok tamam.
Baya... Adamın omuzun hizası diğer futbolcuların boyunda. Bak. Görüyor musun? Abi Liverpool'un asilliğini görüyor musun? Adamın şeyi bile eşofman. Siz eşofman bile yok sizde. Adamlar. Cıbıl cıbıl gelmişler.
And this is how Liverpool start the game.
Düşüyor mu?
Alisson begins in goal.
Göreceğiz.
Virgil van Dijk plays alongside Joel Matip in central defence.
Birazdan göreceğiz.
Sadio Mane starts with Mohamed Salah out wide.
Joe Gomez'i alırım ben abi yedeklerden daha sonra.
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Ha, durdurur işte. Taş gibi. Bugün sana nefes yok. Evet, klasik. Önemli maçlarda oğlumla maç yapıyoruz arkadaşlar. Ve genelde de ben yeniyorum zaten. Daha önceden biliyorsunuzdur. <laughs> Evet. Baba yürüyüşe bak. İşte seninle alacağın takım böyle olur. <laughs> Diyormuşum. Adam da tabii dünyanın en iyi takımı yani. Evet kardeşler, şu anda psikolojik baskı yapıyorum oğlum ki yani psikolojik olarak şey yapayım.
And the starting players for Real Madrid.
1-0 öne geçebileyim.
Thibaut Courtois begins in goal.
Zayıf başlatayım.
Ferland Mendy starts with Carvajal in the fullback positions.
Bu arada kardeşim biliyorsunuz. Aslında ben 1-0 artıda başlıyorum çünkü biliyor ki eğer yenerse harçlıklarından kesilecek.
Vinicius Junior starts with Marco Asensio in the wide positions. And the main goal-scoring threat provided today by Karim Benzema.
O yüzden öyle bir riski taşımak istemiyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Şöyle çimlere ayağımızın tozunu bir attıralım şöyle. Hazır ısındık. İyi şanslar genelde. Yine de futbol önemli şey, kardeşlik maçı.
And they get the ball rolling in the Champions League final.
Fair play yapalım.
We're about to find out who will be crowned Club Kings of Europe.
Seyirciye biraz coşturalım şimdi.
Into the advanced position goes Modric. Vinicius Junior. Now Casemiro. Vinicius Junior. Casemiro. The ball with Luka Modric.
Evet aslanlarıma bak ya. Ulan nasıl bir defansı var? Duvar gibi duvar. Nefes aldırmıyor.
Well, not on the target. The keeper seemed to have it covered.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though. He really did strike it well.
Andrew Robertson. Fabinho now. Thiago. Here's Robertson. And the keeper has it now. Matip. Alexander Arnold. Oh, pressing really high. And Real with the ball again. Lovely work to get past his man. Benzema!
Aa ulan.
And it's in! Real Madrid strike first in the Champions League final.
Evet. Biraz üzücü oldu benim için. Benim için gerçekten üzücü oldu.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it? He was always going to score from there.
Şimdi evet. Güzel güzel goldü. Hani güzelden çok hani şık gol deriz ya, değil mi? Öyleydi. Ama tabii çok hoşlanmadım bu olaydan <laughs> şu anda.
And back underway. 1-0 it is.
Bu arada arkadaşlar maçın saatini bilmeyen kardeşim için de ufak hatırlatma yapayım. Saat 10'da Paris'te oynanıyor.
Andrew Robertson.
Tabii Paris'e gitme şansımız yok ama televizyonda izleyecek <laughs> kardeşlerim için <laughs> saat 10'da canlı olarak izleyebilirsiniz.
A very good tackle. Henderson.
Haydi.
Untidy in possession. So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Modric, it might take a bit of teamwork. Kroos, putting his body on the line.
Ya işte defans abi, duvar ya, yemin ediyorum. Şey Berlin duvarı gibi.
Oh, that's a really good run.
Gerçi Berlin duvarı demeyeyim şimdi. Berlin duvarı yıkılmıştı.
Great block again.
<laughs> Bu duvar yıkılmaz. Aa!
Well, fine use of the ball. Well, that's the end of that move for now. And steered back under a bit of pressure. Mane.
Ah, bir alabilsem.
Ne alabilsem.
Benzema. Really inventive stuff from Real here.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
But quick thinking defensively.
Yalnız halının diyorum. <laughs> Sahanın çim şeyini, rengini falan çok sevdim.
Benzema.
Hani böyle temiz çok.
Is it going to be?
Evet. Abi nasıl o kadar depar alıyor? Benim adam niye o kadar yavaş?
Toni Kroos.
Çünkü
Abi ben de Liverpool'um ya.
Less than convincing defending. Well, his teammate got him out of trouble.
Evet, evet. Liverpool, Liverpool atar gidiyor.
Potential danger here.
Liverpool, hayır.
This could level it.
Ah.
Oh, but the keeper with an important save. How important is that?
Hoca kızma ya, kızma hocam ya.
Well, he should score from there.
Elimizden geleni yapıyoruz.
That's a wasted opportunity. He should beat the keeper from that sort of distance.
And over it comes. It's not a particularly good corner there.
Karambol değil. Kalecide kaldı.
Benzema.
<laughs> Hayır.
And he's made headway.
Oh.
And turned onto the woodwork.
Of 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 of. Allah.
Over the touchline for a throw-in.
Nasıl ya? Benden mi çıktı?
Senden çıktı tabii abi.
Well, a top-notch piece of defensive judgment. Thibaut Courtois has got to clear the ball from here.
Ah ah ah.
Well, they really were dicing with a lot of danger.
<laughs>
Well, he's made up for his mistake, but he got lucky there, that's for sure.
Ya. Sunucu nasıl diyorlar? Çok tehlike, büyük tehlike vardı dedi.
Well, Real Madrid have certainly had all the possession over the last 15 minutes, created lots of chances now, and you'd think if they do get another,
Arkadaşlar bu arada kulaklıklar dinleyen kardeşim kusura bakmasın. Böyle birden sesim herhalde
<laughs>
it's going to be tough for the opposition to find a way back into this.
muhtemelen kulak zarlarınızı şöyle bir cilalamış olabilirim. Biraz daha dikkat edin. Şöyle hatta biraz daha sesi ayarlayayım size.
Casemiro. Superb block.
Aa! Kafalar tokuşuyordu, farkında mısın?
Asensio. And the upshot of that
Aa, ne oldu?
Offside.
is offside.
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
Evet, offside oldu.
Vay bak ne diyor? Offside'ı biliyor musun?
Alexander Arnold.
Arkadaşlar şimdi ben fazla futbol oyunu oynamıyorum ya.
Not to be advised giving the ball away in that position.
Biz sadece oğlumla hani aramızda oynuyoruz.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Kanala da devamlı soruyorlar. Onu da açıklayayım kardeşler. Hani neden hani futbol oyunu çok fazla gelmiyordu FIFA.
Short corner it is.
Arkadaşlar çünkü bunu gerçekten profesyonel anlamda yapan çok ciddi kanallar var.
Crossed into the penalty area.
Ben biraz da hani profesyonellikte biz eğlence amacıyla oynadığımız için
Something to worry about here.
gerçekten eğlenebileceğim maçlar olduğunda paylaşıyorum. Hani kanalımızda tek oyun değil de birçok oyun çeşitliliği var. O yüzden yoksa tabii ki futbol her oyun güzel, keyifli olan her oyunu oynuyoruz.
And the referee says corner kick.
Değişik taktik.
Casemiro. What a vital intervention. Well, the counter chance looks very real. Will they profit from this situation?
Allah! Ulan daha önceki bastığım, yanlışlıkla bastığım değil mi?
Looked as though they might make real progress on the counter-attack.
Topa değince otomatik şey yapıyor.
Not so.
Onu lan keşke heyecan yaptım basmamız.
And a poor ball. Chance to do damage. A real opening now.
Yapma be!
Well, the keeper has outdone himself.
Ya şimdi olmaz ama böyle.
Wonderful save.
<laughs> Şimdi joystick'i aldım. Arkadaşlar yayıncılığım biter böyle eğer ekran falan kırarsın. Olmaz.
Now, what can they produce on the flank? Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Bari böyle birinci yarı bari 1-0 bitse ya. Ya da bir beraberlik kalsak.
Wonderful piece of tackling. Virgil van Dijk. Jota.
Ya. Aha da. Büyük hata. Bu sana gole mal olacak. Benden mi çıktı?
Throw-ins given.
Ah.
No nonsense clearance.
Aha, gelmeseymişim bana gelecekmiş.
Karim Benzema.
Ya ne biçim ince ayar yapıyorsun Buracığım, hile falan yapıyorsan bak yemin ediyorum.
Oh, a lovely ball. Well, it all counts for naught.
Konsola kardeşim ben FIFA'yı çok iyi bilmiyorum diye oğlum beni eğer kandırdığını düşünüyorsanız lütfen yorumlardan yazın. Abi sana şöyle ayak yapıyor olabilir falan diye.
Well, they know they need to stop him. And credit is due for that good piece of defending.
Ya ama ya.
Henderson in with a chance.
Ah!
It's still alive. And a goalkeeper in great form.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there. That is brilliant.
Karim Benzema.
Evet sevgili konsoloklar, bu arada sizce bugün maçın skoru ne olur?
Marco Asensio. And a goal to increase their lead in this final.
Belki bakarsınız o skorla iddia <laughs> oynarım diyecektim. 2-0 oldu.
Will they be stopped now?
Evet kardeşim lütfen yorumlara bekliyorum. Maçın skoru ne olur? Maç oynanmadan önce saat 10'a kadar altta yorumlarda görmek istiyorum.
Well, as you can see, this was always coming. They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Çoğunluk neyse gidip ona iddia oynayacağım. <laughs> Evet.
So 2-0 now.
Totem yapmıştık aslında. Dedim ki ulan bugün maçın sonucu, bu maçın sonucu ne olursa öyle öyle olsun dedim. Ama öyle olmayacak tabii.
Diogo Jota. Just not looking confident in possession.
Ah.
Not a huge chunk of added time, 1 minute. Luka Modric. Well, not on the target. The keeper seemed to have it covered.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though.
Evet.
He really did strike it well.
Konsolun çaresiz.
Vallahi bir abi konsolog fena sıkıştı köşede. Nasıl yaladı yani. Bitsin artık, hakem de bitir şunu. Ben de oyalanayım biraz. Bitsin abi, yeter artık ya. Evet.
And that is that.
Birinci yarı 2-1 diyeceğim.
Half-time here in the Spanish capital.
2-0. Daha her şey bitmiş değil. Bir söz vardır. Ne demişler? Top yuvarlak derler. Top yuvarlak olduğu için arkadaşlar her şey olabilir.
45 minutes separating these two sides from glory.
Biliyorsunuz geçtiğimiz bir maçta da son anda 3 tane gol oldu.
The second half of the Champions League final begins.
Değil mi Buracığım? Ne heyecanlı maçta. O da olabilir abi. Son dakikada bakarsın 3 tane çat diye atarım.
Casemiro. Oh, breezing past him. And the keeper's in trouble. Well, they've lost possession of the ball. Thiago. And this is Diogo Jota now. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Well, nothing comes of it. It looked promising. Under a fair bit of pressure.
Aa, bende dalga geçiyor.
Strong play here.
Hayır.
Well, taken away. He won the ball.
<laughs> Evet, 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 evet.
And it's very much game on here.
Evet kardeşlerim, buna Icarus sendromu deniyor. Bilmeyen kardeşim hemen anlatayım. Icarus sendromu kendine fazla özgüvenden orada şov yapmaya çalışırken yaptığı şov ayağına dolandı. Ama daha sevinmek için çok fazla erken. Daha sevinmeye için çok çok erken. Çünkü yenilgideyiz.
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
Bakın burada şov yapıyordu. Hani vermem falan işte, ben dünyanın en iyi oyuncusu. Çat diye geldi.
So athletic.
Çünkü futbol nedir?
That's a dynamic strike.
Affetmez. Futbol nedir? Yuvarlak topa aittir. Ona bağlıdır. Her şey olur. O top var ya, top yuvarlaktır. Her şey olur abi. Harika bir gol. Evet, kaleci yerlerde. Selvi boylu kalecimiz yerde.
Well, the ball is moving again, and Liverpool are giving this a real go. Decent progress with the ball at his feet. He's in here. Still could put it away.
Ama bak şimdi elleyemiyorum da seni şey, penaltı olacak diye. Ya da sen, evet kardeşim şimdi onu yapmak istediğini biliyor musun? Serbest vuruşları bayılıyor.
Opportunity. Pivotal moment defensively.
Serbest vuruş istiyor ama ona o şansı vermeyeceğiz tabii ki.
Couldn't hang on to the ball. Real find themselves in a position of menace.
But they took care of the situation defensively. Diogo Jota. Now can they counter clinically?
Hayır.
Could be. Superb stop.
Sanki bir şey başarmışsın gibi. Hareket yapmayın. Gol geliyor şimdi.
And there's the delivery. Well, you're not going to bamboozle the goalkeeper with a corner
Abi kaleci kaç metre o kaleci?
Vallahi bilmiyorum ki.
like that.
3-3,5 metre. Lan ne yapıyorsun? Kale...
İsmi Courtois ama kaç metre tam bilmiyorum. Ama ikisi bir
Ya abi adam rahat ya abi acayip ya.
Marco Asensio.
Daha hiçbir kornerde elini almadığını görmedim. Topu hepsine yakalıyor ya.
He's in with a chance. And never in any doubt from the keeper. Thiago. Fabinho.
Ah.
Possession changing hands. Vinicius Junior. And Benzema in the middle.
Aa.
Oh, it's gone in. And that will be written down as an own goal.
Nasıl oldu lan o? Abi.
No wonder he's hanging his head.
Abi ben...
Well, here it is again, and he's a bit unfortunate, you have to say.
Evet kardeşlerim.
But it will count as an own goal against him, I'm afraid.
Bu tamamen bilgisayarın hatası. Çünkü ben topu... Abi zaten istesen de vuramaz ki.
Nasıl yani? İzle bak bak ne güzel gol atıyor. Bak sağ
<laughs> Seninki de Şirovaş. <laughs> Konsolog ailesi. Evet şu anda kendi kalesine gol atan <laughs> Liverpool'u görüyoruz. Bu arada arkadaşlar gerçekten şuta falan bastınız zaten biliyorsunuz FIFA oynayanlar bilir. Şuta bassanız da o taraf atmaz zaten. Diğer kaleye doğru atar.
So, an own goal, and now they are chasing this game.
Yani ben aslında kısa kısa pasa basmıştım aşağı doğru. Benim adam L1'e basıp koştuğum için
Bahane oldu. Bahane.
Benzema.
saçma sapan bir sistem. <laughs> Saçma sapan. Evet, bu arkadaşlar konsolokla ilgisi yok.
Losing possession.
Oyunun tamamen sisteminin kaliteli yapılmamasından <laughs> kaynaklanıyor.
Yok, bence gayet konsologla çok alakası yok.
Evet, tarihe geçecek arkadaşlar. Konsolog Şampiyonlar Ligi'nde kendi kalesine attı diye.
Mendy. Sloppy in possession from Real. Henderson. Well, not the pass he had in mind. And Real's creative tendencies coming to the fore. Well, not coming close to hitting the target from there.
Evet, şeyi kötü oldu.
And they do like to press whenever they can. Henderson. And this is Diogo Jota now. Alexander Arnold. How about the cross? And fine goalkeeping.
Evet, çimleri vuruyor. Çimleri yumrukluyor. Abi kaleci çok uzun ya. Şöyle biraz daha geri atacağım onu. Ama işte senin görmen buraya nereye atacağımı görmen çok kötü. Biliyor musun?
Kaleye vur. Hayır, hayır.
Trying to deliver it accurately. Well, the keeper won't be complaining about that corner kick delivery.
Baksana o kadar uzun ki. Yani kaleci hiç böyle bir şey...
His ball all the way. And the counter-attack is on. Options available. Can they take advantage of the situation? Cross! Well, the shot seemed like a good option, but goalkeeper's ball.
Panter, panter. Panter ama 3 tane yedi. Nasıl olacak bu? Yani bir tanesinde suçlu değildi.
Good pressure. Can they make something of this?
Bir tanesinde <laughs> kendi adamın atacağını tahmin etmedi. Ben bile etmedim.
And he takes it on! Not a very complicated catch for the keeper. Fabinho. Here's Robertson.
Tüh.
Well read to ease the pressure.
Well, as you can see, Real Madrid have controlled the possession. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team. It's been a brilliant performance so far.
Good tackle, take it away. And that's going to roll all the way through.
Hiçbir şekilde faul yapmıyor.
Yapmıyorum çünkü orada sen şey yapacaksın da ondan.
Oh, he's lost possession of the ball.
Serbest vuruş arkadaşlar. Buğra şeyi çok seviyor. Serbest vuruş yapma olayını hani baraj falan yapılıyor ya.
Benzema waiting. The danger is still there.
Oradan atmayı çok
Oh, that is a majestic goal!
<laughs>
Volleyed home with precision and style.
Of ya.
Bir şey diyeceğim.
Superbly done.
Sanırım İsmail yine kendi kendine. <laughs>
Bana öyle mi geldi ya? Öyle değil değil mi? Abi saçmalama ya. Göster bakayım. Bir karambol oldu ama orada. Hadi abi bırak. Cross mross'u bırak şimdi. Ne oldu abi? Niye göstermiyor? Aa. Ne oldu abi?
Bakayım mı? Bakayım mı?
Hayır abi sen atmışsın. Ben Jota sadece bir tane. Yo bir dakika aç bakayım kim atmış.
Hemen bakalım.
Hayır abi, ben atmamışım.
Hayır, sen atmışsın. Bak burada.
Elim çarpmış abi.
Sana çarpıyor.
Tamam elim çarpmış.
Sana çarpıyor.
So the action continues and Real very much bossing the proceedings.
Niye o zaman hakem niye el yaptım saymıyor? Gol girmeseydi el yaptım sayacaktı değil mi?
Penaltı olacaktı.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar bu kadar olmaz. Yemin ediyorum var ya, satılmış hakem ya. Ben artık
Well, no stopping him. And he's through here. And he didn't hesitate. Good thing too.
Well, he's so quick off his line.
o kadar hızlı çıkacağını tahmin etmiyordum.
That's great goalkeeping, you have to say.
<laughs> Kaleci panter olduğunu unutmuşum senin.
O zaman bu golü...
Well, you've got to savour such moments. Well, in the final analysis, it was good defending. Now we're inside the final 10 minutes in this one. Can they convert? Oh, body in the way, crucially. And cleared away. Vinicius Junior.
Şimdi öbür adam elime çaptırdı da attı ya.
Going well.
O golü atmış sayılmıyor değil mi?
Benzema. And no problems whatsoever for the goalkeeper.
O zaman prim almasın abi bu maçtan, o golden. Almayacak değil mi? <laughs>
Hayır, şimdi benim adamım attı o golü. Öyle şaka yap.
Hayır sen hani niye oldu? Hani sen attın diyordun.
Aa, çarpmayla olmuyor.
Atmasın abi, almasın.
Andrew Robertson.
Ha, kim eline çaptırttırdıysa yani.
We're inside the final 5 minutes.
Öyle bir şey yok. Prim almasın abi.
My goodness, this has not
Ne alıyor?
Almıyor abi, zıkkım olsun, haram olsun.
been close at all.
<laughs>
Mane.
Öyle bir şey var mı ya? Elime çarptır.
Thiago.
Golü bana yazsınlar. Sonra primi o alsın.
Casemiro acquitting himself
Sana yazmadı golü.
Ha öyle mi?
magnificently to win it back.
Bana yazmadı mı?
Köşe yazmış.
Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
Artık yeter ya.
An example of how to press. And the ball's gone. Diogo Jota. Salah. Fabinho. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Döndü maç, döndü döndü.
They haven't been at their best.
Ha döndü döndü.
Döndü.
Ula iki tane zaten normalde ben kazanıyordum. İki tane gol ben kendi kaleme attım zaten.
Well, as you can see, he beats the defenders so
<laughs>
Bir bir.
Bir tane mi tane bir tanesi.
easily with a change of pace, and then it's a decent finish. That's a very good goal, you have to say.
Seviniyor ya bir de.
Evet arkadaşlar, sevinecek zaman yok, hemen devam etmeliyiz.
So the current scoreline, 4-2.
Evet arkadaşlar, iddia <laughs> maç skoru lütfen yorumlara kaç olur?
So 3 minutes of stoppage time coming up. Spot on with that tackle.
Bakalım kimler bilecek bugün maç skorlarını maçtan sonra. Saat 10'da maç. Paris'te oynanacak.
And possession given up by Henderson.
Benzema. Here's Vinicius Junior. Luka Modric at the ready. Not all that convincing defensively. But it looked so threatening, but the danger averted. Oh, in with a chance.
Vallahi tam hissetti. Şu arkadaki yetişir, öne çıkar dedim.
And there it is. Real Madrid, Champions League winners.
Aa ulan da 90 ne zaman doldu ya? Ya hakem erken bitiriyor maçı ya. Normalde 90 uzatmalı oldu. Direkt tam 90 0-0'da maç bitiyor.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Evet konsologlar.
But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
Tarih değişir mi dedik? Liverpool alır mı dedik? Ama ne yazık ki
For these players, well, it's the night of their lives.
tebrik ediyoruz.
And they're determined to enjoy every millisecond.
Şimdi bir de kupa kutlaması var değil mi? Kaldıracaklar mı?
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
Evet arkadaşlar. 4-2 bitti.
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
Maç skoru 4-2.
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
Liverpool yenilgiye uğradı.
They'll be going mad in the next few moments.
Kalecinin boyu uzun abi. Kaleci kaldırsın.
The Champions League winners, Real Madrid.
Evet. Real Madrid kupayı kaldırıyor.
Well, this is what they wanted. What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy.
Konsolog kardeşlerim. Futbol bu sonuçta.
They've been fantastic.
Dostluk kazansın diyorum.
And you can feel the emotion.
Ben kazansaydım böyle konuşmazdım tabii.
It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign.
Tebrik ediyorum oğlum seni. Vallahi ne diyeyim işte vallahi. Çok da bir şey diyemiyorum. Şimdi arkadaşlar hakkıyla kazandığı için haçlığını kesmeyeceğim o Buğra'nın.
Memories, memories.
Okul harçlıkları yerinde kalıyor. Ben de delikanlı gibi yenilgiyi kabul ediyorum.
What would a celebration be without the
Yapacak bir şey yok.
Bak bak
chance to
Evet.
taraftarlar geliyor.
enjoy it with your own supporters?
Real Madrid çok mutlu. Çok sevinçli. Maytaplar patlıyor.
Well, these fans have certainly played their part, haven't they?
Evet.
They'll savour these moments.
Türbünler yıkılıyor.
They've travelled far and wide to follow their team.
Türbünler yıkılıyor.
They're loving every minute of this, and why not? They deserve it.
Rakibimi alkışlamak düşüyor bana da.
A performance of fire as well as ice.
Başka yapabileceğim bir şey yok.
They held their nerve when that was necessary.
Evet.
And these celebrations will run long into the night.
Evet. Kutlama coşkusuyla devam ediyor. Oley dediler ve havai fişeklerde patlar.
Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it?
Bir de hatıra fotoğrafı değil mi?
These will be photos to cherish for years to come.
Çekilecek abi.
Brilliant stuff.
And you are looking at the best club side in Europe.
Evet arkadaşlar, Real Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Bu maçta burada bitti.
Lovely.
Kardeşlerim, umarım beğenmişsinizdir. İstek olursa yorumlardan bekliyorum. Bunun yanında abone olmayan kardeşim abone olarak destek olabilirler. Çok mutlu oluruz. Beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyelim ki videomuz ön tarafı çıksın. Sevgili kardeşlerim, videonun hemen altındaki açıklama bölümünde istediğiniz sosyal medya olabilir. Oradan takip edebilirsiniz. Instagram daha aktif kullanıyorum. Bunun yanında Discord kanalımız da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü canlı yayınlar oluyor. Sürpriz canlı yayınlar ya da duyurularım oluyor. Oradan ve Instagram'dan paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde, oyunlarda, serilerde, haber ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Yendi vallahi, yapacak bir şey yok. <laughs>